Look, I made some big mistakes, and I know I let a lot of people down. But I've also learned some tough lessons.
Demokrat Parti'nin yükselen yıldızlarından biriyken iki yıl önce bir skandalın bedelini ağır ödemişti.
I'm running for mayor because I've been fighting for the middle class and those struggling to make it my entire life, the world.
Eski Temsilciler Meclisi üyesi Anthony Weiner, genç kadınlara sosyal medya üzerinden çıplak fotoğraflarını gönderdiği ortaya çıkınca siyaseti
And I've got some ideas on how to do it. sixty-four of them, right on my website. Take a look. Tell me what you think.
We love this city.
bırakmıştı. İki yıl sonra bu kez New York Belediye Başkanlığı için aday adayı olarak geri döndü. Halkla ilişkiler kampanyası başarılı gidiyordu. Ta ki geçmiş günahların yeni sayfaları su yüzüne çıkıncaya kadar.
I have said that other texts and photos were likely to come out, and they have.
Başka fotoğrafların ve mesajların da ortaya çıkabileceğini söylemiştim.
As I've said in the past, these things that I did were wrong and hurtful to my wife and caused us to go through many challenges in our marriage.
Bugün bu oldu. Bugün basında gördüklerimizin bir kısmı gerçek, bir kısmı değil. Ancak yaptığımın yanlış olduğu kesin.
Ortaya çıkan o yeni fotoğraflar iki yıl önceki olayın farklı karelerinden ibaret değil. Weiner'ın kongreden istifasından bir sene sonrasına kadar benzer fotoğraflar paylaşmaya devam ettiği ortaya çıktı. En zor söz skandal ilk patladığında hamile olan, bugün de eşinin belediye başkanlığı yarışına destek veren Huma Abedin'e düştü.
I love him.
Onu affetmem hiç kolay olmadı ancak onu seviyorum ve affettim. Ona güveniyorum ve daha önce de söylediğim gibi yola devam ediyoruz.
Context of, of our marriage, and that was a mistake, and I bear responsibility for that.
Anthony Weiner skandala rağmen belediye başkanlığı yarışında kalmakta kararlı.
That is behind me, and we're trying to move forward, and we are recognize it's not going to be easy.
Ancak arkasındaki desteğin sağlamlığı şüpheli. New York Times bir başyazısıyla Weiner yarıştan çekilmeli çağrısı yaptı.
We knew at the moment we got into this race that it wasn't going to be easy, but I believe this is an important thing to be doing.
Başyazıda Anthony Weiner artık kişisel takıntılarını ve evliliğindeki sorunları kamuoyunun gündeminden kaldırmalı, kameralardan uzaklaştırmalı ve New York şehri belediye başkanlığı yarışından çıkmalı denildi.
Thank you all very much.